Merhaba değerli izleyenler. Bugün 23 Mayıs 2025 Cuma. Ben Ecem Toplar. Dış Bakış'ta karşınızdayım efendim. 16 Mayıs 2025'te geçtiğimiz hafta Cuma günü İstanbul'da diplomasinin kalbi atmıştı. Türkiye'nin ev sahipliğinde Rusya-Ukrayna heyetleri bir araya gelmişti efendim. Her iki taraftan aslında biner kişilik esirin serbest bırakılması konusunda bir uzlaşı sağlanmıştı. Peki bu süreç nasıl ilerleyecek? Bir akamete uğrama durumu söz konusu olur mu? Bir endişe vardı elbette ki ama 2 haftalık bir zaman zarfı konuşulmuştu. Geçtiğimiz saatlerde de buna ilişkin bir duyuru geldi Donald Trump'tan, ABD Başkanı'ndan efendim. Rusya ve Ukrayna arasında büyük bir esir takasının tamamlandığını söyleyerek tarafları müzakere dolayısıyla tebrik etti Donald Trump. Önümüzdeki süreçte müzakere takvimi nasıl işleyecek? Şimdi merak edilen süreç bu, taraflar tekrardan İstanbul'da mı bir araya gelecek? Böyle bir gündem olur mu? Zira Vatikan'ın da bir seçenek olması konusunda ABD ve Ukrayna'nın bir yönlendirmesi var. Şimdi tüm bu olasılıkları elbette değerlendireceğiz ama Vatikan noktasında bir ısrarın sebebi de belki özellikle ABD'li bir papanın seçilmiş olması sonrasında böyle bir yönlendirme de söz konusu olabilir değerlendirmeleri yapılıyor analistler tarafından efendim. Bunları da tüm bu başlıkları da değerlendireceğiz, konuşacağız. Başlayalım. Efendim Dış Bakış'a hoş geldiniz. Haftanın son günü. Değerli bir konuğum var. Yine bir Cuma klasiği Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Vişne Korkmaz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sizler de.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Teşekkür ederim. Yine harika bir enerjiyle geldiniz. Gündem kadar aslında gündem ne kadar yorucu ve sıkıcıysa siz de o kadar keyifli, güzel görünüyorsunuz. Var olun.
Ay, çok teşekkür ederim. Aynı şekilde.
Teşekkür ederim.
Şimdi pek çok başlığımız var elbette. Biraz haftanın özeti olacak yine.
Evet.
Zira açılışını yaptığım o konudan başlayalım istiyorum. Rusya-Ukrayna savaşı, savaşın akıbeti.
Lütfen.
Çatışmalar bir yandan devam ediyor sahada. Müzakere masasına taviz vermeden oturacağız diyen bir Ukrayna var. O tavizi çok önden veren bir Amerika Birleşik Devletleri var. Hali hazırda yani 2014'ten beri ilhakın devam ettiği bir Kırım var. Şimdi Dnipro Nehri'nin doğal bir sınır olduğu aşikar ve Doğu ve Batı olarak Ukrayna ayrılacak mı? Böyle bir denklem görecek miyiz? Böyle endişeler var. Ama geçtiğimiz hafta yine sizinle yaptığımız o yayın özel bir yayındı. 16 Mayıs tarihiydi ve müzakere masası İstanbul'da bir kez daha kurulmuştu. 3 yıl 2 ay sonra tam olarak. Bir sonuç çıktı elbette ki tam yani Türkiye'nin de yönlendirmesiyle başta 200 ila 400 konuşuluyordu rehine takası boyutuyla biner kişinin aslında serbest bırakılması gibi bir seçenekle uzlaşı sağlandı. Donald Trump'ın duyurusuyla bunun da tamamlandığı ifade edildi. Ama şu ana kadar ne Ukrayna'dan ne Rusya'dan bir açıklama gelmiş değil. Bunu da aktarmış olalım. Önümüzdeki saatlerde onlar da muhtemelen yansıyacaktır tüm bu gelişmelerle beraber. Şimdi bir bu boyutuyla konuşalım. Yani müzakereler şu an için bir engel olmadan devam edecek gibi görünüyor. Ama olası o akamete uğrama durum için söz konusu engeller sizce ne? Yani ikinci görüşme önündeki.
Yani en büyük engel tabii sahada hala tarafların birbiriyle savaşmaya devam etmesi elbette ki. Yani taraflar açıklamalar da yapıyorlar. İşte Rusya kimi zaman ileriye gidiyor Ukrayna topraklarında. Ya da işte Kremlin diyor ki şu kadar drone ateşlendi ve durduruldu. Yani taraflar birbirlerini vurmaya devam ediyorlar. Bu öyle bir savaş. Daha önce sizle de konuşmuştuk. Belki de ateşkesin sağlanacağı gün, yani hani şu saatten itibaren ateşkes denilinceye kadar taraflar birbirlerine karşı kuvvet uygulamaya kendi ellerinden geldiğince devam edecekler. Tabii yani iki tarafın motivasyonu birbirinden farklı yalnız bu kuvvet uygularken bugünkü sahanın konjonktüründe demek istiyorum. Yani Rusya'nın motivasyonu çok açık. Rusya hala maksimalist amaçlarından vazgeçmiş değil. Yani konjonktür, uluslararası konjonktür, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir ateşkes arzusunda olması ve gelecekte hani bir ateşkesin yapılmadığı bir ortamda ya da bir geçici barış anlaşmasına, yani çünkü kalıcı barış anlaşmasının önünde zorluklar var. Taraflar birbirleriyle anlaşamıyorlar. En büyük zorluk bu.
Baktığımızda.
Belki de en temel ayrışma noktası bu noktada tıkanmıyor mu?
Dolayısıyla
Yani geçici bir ateşkes vurgusu yaptınız ya.
tabii ki.
Yani Ukrayna tarafı diyor ki yani tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin üstlendiği o anlayış gibi. Önce bir sahada bir çatışmalar dursun, bir ateşkes sağlansın, ondan sonra müzakere masasına oturalım. Ama Rusya da diyor ki önce müzakere sonra ateşkes. Yani en temel ayrışma belki de daha o teknik boyutlara gelmeden en baştan kopuyor.
Aslında bunun yani bu şekilde ifade ediliyor ama bu şekilde ifade edilmesinin temel nedeni egemenlik dahil olmak üzere çok önemli bazı konularda Rusya ve Ukrayna'nın anlaşamaması, anlaşmaları da kolay değil. Yani bunun içerisinde Kırım'ın geleceği, Rusya'nın kontrolündeki diğer bölgelerin geleceği, orada yaşayan Ukrayna vatandaşı ve halkı kaldı mı bilmiyoruz tabii ki. Ben çoğu kişinin terk ettiğini düşünüyorum topraklarını. Ama yani toprakları terk etmek, malını mülkünü terk etmek anlamına da geliyor. Dolayısıyla bir mülkiyetler meselesi var. Savaş tazminatları meselesi var muhtemelen. <clears throat> Çünkü her iki tarafta birbirine zarar verdi ve muhtemelen bunlar da gündeme gelecek. Daha da önemlisi yani bunlar çok önemli konular ve egemenlik, mülkiyet hakkı vesaireyle ilgili tazminat, insan kayıpları oldu. Bununla ilgili tazminatlar belirleniyor mu, tutuluyor mu? Ama yani mutlaka Rusya tarafı da Ukrayna tarafı da bir defter tutuyordur kayıpları ve bunların nasıl gelecekte tazmin edileceğiyle ilgili beklentileri vardır. Ama bunların dışında tabii bir de güvenceler meselesi var. Biz bunu hep Ukrayna'nın Rusya'ya karşı talep edeceği, ettiği güvenceler olarak algılıyoruz ki doğru. Yani Ukrayna'nın Amerika ile yaptığı değerli madenler anlaşmasında otomatik bir güvence yoktu. Ya Amerika ile iş yapmak yeterince güvence dedi Trump. Ve yani bir Trump Tower'ın hani neredeyse bir işte savunma kalkanı gibi iş yaptığını hani pompalayarak bu işi kapattı. Ukrayna'da mecbur olduğu için bu anlaşmayı yaptı. Ama yani hani Ukrayna otomatik bir güvenceye sahip değil. NATO üyeliğinin ben gerçekleşebileceğini düşünmüyorum bu şartlarda. Ama tabii ki yani Ukrayna bu anlamda bastırmayı, diplomasi trafiğini bırakmayacaktır. NATO zirvelerine davet ediliyor.
Halihazırda ABD belki de bu kapıyı kapatan taraf oldu desek yanlış olmayacak. Yani zaten taraflar alma arzusunda değildi ama bir sürecin içinde tutmak, bir güvence, bir garanti sunmak da belki Ukrayna için yeterliydi ama ABD baştan o kapıyı kapattı.
ABD kapattı tabii.
Böyle bir düşüncemiz yok, NATO'yu alma gibi düşüncemiz yok diyerek.
Evet ama şunu unutmamak lazım. Tam olarak NATO'nun güvenlik garantileri altında olmadığı sürece Ukrayna eğer NATO konusunda ciddiyetini korusaydı hedef olmaya da devam edecekti. Yani bu böyle bir aslında kısır döngü gibi. Çünkü siz bir ittifaka girmeden önce o ittifaka girme konusundaki kararlılığınızı veya o ittifakın bazı unsurlarını, nitekim şu anda hala Kiev'i koruyan savunma sistemleri Amerikalıların veya NATO üyelerinin sistemleri yani baktığımızda. Dolayısıyla bunları kendi topraklarınızda barındırırsanız aynı zamanda hedef olma riskinizi de arttırırsınız. Bu anlamda ittifaka alınmak ve tam olarak ittifak garantilerinin altında olmak aslında garantidir Ukrayna için. Çünkü Ukrayna'ya verilen vaatler aslında NATO üyesi olabileceği yönelik vaatlerdi ve Ukrayna'yı hedef yapmak konusunda hiçbir caydırıcılığa sahip olmadı. Yani biz bunu da gördük. Keza işte bu güvenlik garantileri dediğimiz şey içerisinde savunma sistemleri vesaire de var. Tabii Kiev'i bugün onlar koruyor ve çok da etkililer aslında. Rusya'nın çok hızlı ilerlememesi, böyle kasaba kasaba belirli noktalarda özellikle Kuzeydoğu diyebileceğimiz Ukrayna'da baskıyı yoğunlaştırmasının, yani Kiev'den veya işte başka hatlardan ziyade sebebi bu. Yani belli alanlar çok ciddi şekilde korunuyor Ukrayna'da. Ama baktığımızda tabii Rusya bu korumaları da görmek istemiyor. Yani bu savunma demilitarizasyon diye söylediği, altını çizdiği Ukrayna'ya savaş sırasında verilmiş olan mühimmatın geri alınması. Yani bütün bunlar tabii çok zor konular. Tamamen silahsızlanmış bir Ukrayna'nın Rusya'nın diplomatik baskısı, bırakın askeri baskısı, diplomatik baskısı karşısından özellikle de milliyetçilik bu kadar yükselmiş ve sonuç olarak savaş yapılmış ama savaşın sonucunda masada başarılı olamamış gibi görünüp algılanması halinde, yani rejimin geleceği tabii ki soru işareti. Yani Trump'la iş yapacak başka bir hükümette bulunabilir tabii ki.
Bir de şöyle de bir şey var değerli hocam.
Hani Kiev bunu düşünüyor mutlaka.
Sadece Trump ve Ukrayna arasındaki bir mesele değil de Donald Trump'ın da bir açıklaması var. Kendileriyle yaptığımız görüşmeler bir yere varmadı diyor, Avrupa Birliği'ne işaret ederek. Gümrük Birliği, gümrük vergisi noktasında 2025 1 Haziran'ı itibariyle diyor %50 oranında gümrük vergisi.
Evet. Evet.
Yani aslında Avrupa Birliği'nin elini oldukça güçleştirmeye de çalışan bir Trump görüyoruz.
Evet.
Ama bir yandan da bunun tam tersi yorumlar da elbette mevcut. Rusya'ya karşı sanki bir birlik değilmiş görüntüsü vermeye çalışıyorlar. Böyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar gibi bir fikir de var aynı zamanda.
İyi polis, kötü polis.
Buna katılır mısınız bilmiyorum.
İyi polis kötü polis oynuyorlar yani gibi.
Belki de.
Şöyle şunu tamamlayıp sizin sorunuza geleyim çünkü güzel bir soru. Yani biz hep Ukrayna'nın güvenlik garantileri ama Rusya'nın da güvenlik garantilerine ihtiyacı var. Çünkü Ukrayna memnuniyetsiz bir aktör olacak. Avrupa'ya Rusya, Avrupalı aktörlere güvenmiyor. Bu sizin sorunuzla da, ikinci sorunuzla da bağlantılı. Yani neden iyi polis, kötü polis oynamak gereği duyuyor? Hani eğer duyuyorsa Batı, ben buna tam inanmıyorum. Yani onu söyleyeyim. Hani benim inancım doğrultusunda Amerika Birleşik Devletleri gerçekten bu savaşı bitirmek arzusunda. Avrupalılar eğer Ukrayna'nın arkasından desteği çabucak çekselerdi Rusya'nın zaten eli çok güçlüydü, daha da güçlü olurdu. Dolayısıyla Kiev'in geleceği konusunda da soru işaretleri ortaya çıkardı, daha da kuvvetli çıkardı. Yani hatta bugün biz Zelenski rejiminden falan, Kiev'den falan da bahsedemeyebilirdik. Çünkü bunlar şok dalgaları halinde olabilecek, yaratabilecek, etkiler yaratabilecek hadiseler. Ama Avrupa tabii ki bir Ukrayna'yı en azından sınırlı da olsa, küçülmüş de olsa tutmak arzusunda. Yani Batı'ya daha yakın, Rusya'dan daha uzak. Çünkü yani Rusya ile arasındaki ilişki şu anda neredeyse düşmanca. İleride bunun dönüşmesi Avrupa'nın yararına olur belki ama şu anda dönüştürebilecek elementler yok. Yani baktığımızda Avrupalılar da Rusya korkusunu kullanarak kendilerini dönüştürmeye çalışıyorlar. Çünkü neyi kullanacaklar? Sadece Amerikan korkusunu kullanamazlar ki Amerika Birleşik Devletleri'ne bu kadar bağlıyken. Dolayısıyla Rusya korkusu kullanılıyor. Deniliyor ki halka, ey halkımız, bugüne kadar başka bir Avrupa'da yaşadınız ama bundan sonra başka bir Avrupa var. İşte düşmanla karşı karşıya falan. Dolayısıyla işte silahlanmamız gerekebilir. İşte yeni bir askeri yapılanma geliştirmemiz gerekebilir falan filan. Dolayısıyla ben Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin duruşunda hani iyi kötü polis, iyi polis kötü polisten ziyade gerçek çıkar ayrılıklarını da görüyorum. Ama <clears throat> genel olarak baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri küresel bir devlet ve küresel sistem içerisinde Rusya Federasyonu'nun da belirli unsurları küresel yani Rusya büyük bir güç. Teknolojik mücadeleyi Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı veriyor. <clears throat> Dolayısıyla Rusya'da baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri ile konuşacak, Amerika Birleşik Devletleri de Rusya ile konuşacak bazı konulara sahip. Silahsızlanma gibi, küresel bazı mevzular. Bu küresel mevzular konusunda Trump Ukrayna Savaşı'nı bitirip Rusya ile bunu bir hani bir güven arttırıcı önlem gibi, işte ben bitirdim Rusya ile, dolayısıyla hani Putin'e karşı ideolojik bir tutum ya da işte Putin Rusya'sına karşı ideolojik bir tutum sürdürmüyorum. Dolayısıyla gelin gelecekte silahsızlanmayı konuşalım, yeni startın geleceğini konuşalım, Çin'le ilişkileri konuşalım falan filan, ticaret boyutunu konuşalım diyecektir.
Gibi.
Hatta ticaret konusunda Rusya'ya havucu uzattı bile. Yani %50 vergileri Avrupalılara getirmeyi düşünürken Rusya'ya dedi ki yani hani anlaşırsak neden yaptırımlar kalkmasın?
Evet.
Avrupa'yı sıkıştırıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri sadece Rusya'ya karşı Rusya'yı sınırlayan bir politika izlemiyor. Amerika Birleşik Devletleri çok hegemonik bir politika izliyor küresel bir güç olarak ve Avrupa'yı da sınırlıyor. Yani diyor ki Avrupa haddini bilsin. Hani ben çok kibarca söylemiyorum, belki karikatürize ederek söylüyorum ama yani Batı'nın içerisindeki yerini bilsin, Batı'nın gerçek karar mekanizmasının Washington olduğunu bilsin, ekonomik ve küresel siyasetle ilgili kararlar burada alınacak. Buna fazla maliyet çıkartmasın, hatta buna uyum sağlasın. Avrupa'yı dönüştürmekle de ilgili bir politikası var. Belki bunun bir ayağı da ideolojiktir. Yani ideolojik değil Trump aslında, yönetim tarzı pragmatik görünüyor. Ve hep şeye bakıyor sonuçta, ne kadar kar elde ettim. Ama bir kısmı da ideolojiktir belki, ya da yanında yöresinde ideolojik düşünen aktörler vardır. Çünkü Avrupa içerisinde de bir muhafazakar Avrupa var ve o güçlenebilir. Halk parlamento seçimlerinde veya tek tek seçimlerde muhafazakar Avrupa'yı da ülke bazında güçlendiren tercihler yapıyor.
Hı hı.
O nedenle yani Trump kendisiyle daha iyi geçinebilecek, daha muhafazakar ve kendisine ideolojik sorun da çıkartmayacak bir Avrupa'yı da arzu ediyor olabilir.
Ki hali hazırda Almanya'da aşırı sağ destekleyen bir pozisyon aldı.
Dolayısıyla Avrupa'ya İtalya,
İtalya'da zaten hali hazırda destekliyor. Macaristan'da hakeza öyle.
Macaristan
Arjantin Avrupa dışı ama Arjantin'de yine Brezilya'da böyle hamleleri söz konusu oldu. Ben bir diğer konuya da geçelim istiyorum vakit kısıtından ötürü.
söz konusu, evet. Buyurun.
Şimdi İran ve ABD arasında bir tur görüşme daha bugün yapılıyor.
Evet, çok iyi.
Saat 13 itibariyle başladı bildiğimiz kadarıyla yeni tur görüşme. Tarafların birbirlerinden beklentileri kadar elbette bu beklentilerin nasıl karşılanacağı konusu soru işareti. Ama İsrail noktasında da hani hep o yani Avrupa konusunda, Rusya konusunda konuşurken havuç sopa taktiğini konuşuyoruz ya. Bir yandan görüşmeler noktasında bir havuç uzatan ABD varken sopayı da İsrail üzerinden uzatan bir ABD var.
Evet.
İsrail yeniden bir saldırı gibi bir denklem hazırlığında olduğu yönünde iddia yine ABD basınından geldi dün.
Evet.
CNN International'dan. Böyle bir durumda Bu müzakere süreci zaten halihazırda nereye varacak? Bu noktada bir beklentiniz var mı? Bir anlaşma veya bir mutabakata dair. Diğer yandan İsrail'in bu saldırı planının gerçekçi bir yanı olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet. Şimdi aslında bu görüşmeler çok önemli. Sadece İran, Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri için ya da İran'ın nükleer programının geleceği için değil. Yani Orta Doğu'da nükleerleşmenin geleceği konusunda, NPT dahilinde dünyadaki NPT'ye üye her ülkeye tanınmış hakların geleceği konusunda, rejimin geleceği. Yani katman katman çok önemli günler yaşıyoruz. Sadece İran-Amerika nükleer müzakereleri değil, aynı zamanda da Amerika-Suudi Arabistan müzakereleri içerisinde nükleer ayağın nasıl gittiğini çok dikkatli izlememiz gerek. Sizin sorunuza şöyle somut bir yanıt verebilirim. Evet, benim bir beklentim var. Yani ben taraflar arasında bir noktada bir mutabakat olabilir, bir geçici anlaşma olabilir, kalıcı bir anlaşma olacağını düşünmüyorum. Çünkü taraflar birbirlerine uzaklar. Yani birbirlerine vermek istedikleri veya birbirlerinden almak istedikleri şeylerin sınırları konusunda birbirlerinden uzaklar doğal olarak. İran bugüne kadar yani çok emekle getirmiş olduğu nükleer programının özünü, yani nükleer zenginleştirme hakkını, çünkü bu teknolojinin özü. Yani dolayısıyla biz 2015 anlaşmasında da gördük. Sınırlamalar olabilir ama sınırlamaların bir süresi de var. Yani bu sınırlamalar kalktığında siz nükleer teknolojiye ve yakıta ve yakıt zenginleştirme imkanlarına sahipseniz tekrar toparlıyorsunuz. 2017'de Trump anlaşmadan çekildiğinde İran'ın nükleer zenginleştirme kapasitesinin sınırlandığı, yani daha önceki anlaşma 2015'ten 2017'ye kadar İran'ın nükleer kapasitesi konusunda belirli sınırlamalar getirmişti ve İran da bu sınırlamalara uymuştu. Ama 2017'den sonra Trump anlaşmadan çekilince
Değerli hocam, çok özür dileyerek araya giriyorum. Bir virgül koymanızı rica ediyorum. Şu dakikalarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Uluslararası Aile Forumu'na katılıyor. Hitaplarını gerçekleştiriyor efendim.